Merhaba arkadaşlar, şarkısına.
Merhaba arkadaşlar. Bu oyun kaçmaz oynuyoruz kızım.
Bisiklet hoppa.
Haydi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar tabii ki her zamanki gibi ilk ben gösteriyorum. Başlıyoruz. Çevir oğlum. Çevir çevir çevir. Huu, bak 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 sırtında şey var. Hoppa. Böyle yüzüstü yapışıyorsunuz. <laughs> Güzelmiş ya, beğendim. Şimdi devam edebilirsin bebeğim.
Bak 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 bak. Ba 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 ba.
altmış biri al, yoluna bak. Hadi. En uzağa giden yarış kazanır. Oraya tıkla bakayım. Hop. Aman Allah'ım. Ana! Benim skoru perişan etti.
Aa, skor yaptım.
Asıl skor yapan insanı kenar... Bir dakika, geliştirecektin. Bas. Uçamadı. Aa, aa, yok artık. Şimdi ben geliştiriyorum ve daha uzağa uçacağım.
Hmm.
Şimdi neyi geliştirelim?
Uçmayı.
Abo, rampa var.
Uçma.
Uçmayı. Uçmak mı? Tamam. Uçmayı geliştirdik.
Aha, uçma.
Hadi oğlum. Ne oldu? Bir dakika ya, dur, heyecanlı yaptım birazcık, tamam. Çevir oğlum, çevir. Hadi oğlum, evet. Oba! İşte bu. Rekor kırdım, sende de sıra.
Doka boka bom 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 bom.
<laughs> Şimdi parayı arttıracağım. Bir dakika, rekor kırdım mı? Ama demin ne dedin?
Ya!
Aşkım bak başladı oyun ya. Hadi oğlum, evet. Gördüğün gibi bu sefer geçemedim, sıra sende. Güzelmiş ya oyun. Tamam, parayı biriktireceğiz. Bir şeyler alacağız. Bas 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 bas. Hop, boynu kırıldı. Tamam kızım, sakin ol. Arkadaşlar şu taktik çok iyi. Evde bir şey istiyorsanız bunu alın, böyle eş alın, yere atın kendinizi. <laughs> Ne güzel düştü yere öyle. Tamam. Oo, rokete verdin. Bas. Fırlat. Tamam tamam tamam. Tamam ye, her zaman yerim ya, sıkıntı yok. Her zaman yerim, biliyorsun beni. <laughs> Kaybedersen bu sefer aldım. Oo! Oo! Bu ne? Tamam kızım, kulaklarımız patlatma.
Şurada Süperman var bak.
Tamam, şimdi ona kafası, ona bir kafa atacağız şimdi havadan uçup. <laughs> Startın orada. Basman la. Oo, bu öğrendi ama ya kızım, bas. Geçmiş olsun. İstediğin kadar yap. Vallahi billahi gram dinlemem.
Ne?
İstiyorsan kafanı vur buraya, ben karışmam. Şimdi ben parayı geliştirmek istiyorum. Bak şimdi bak. Anladığın yeri biliyor musun? Bak. Hoppa! Hop! Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ayrıl da gel.
Superman, Batman.
Bir el daha atıyorum, sonra sana veriyorum. Bak şimdi. Hop! Hadi oğlum, hadi oğlum, vur kafayı yere. Kü! Olmadı. Ben olsam rampayı yükseltirdim. Havaya uçtur, uçtururdum kendimi. Hop! Vay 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 vay. Hop! Mükemmel bir atlayış.
Superman.
beş milyon kemik kırıldı. O kadar kemik var mı diye sorun bakayım arkadaşlar. Tabii ki yok. <laughs> Rokete mi veriyorsun? Kızım parayı arttıracaktın sen. Bas bakayım, hop. Oo, anam Süpermen var karşıda. Seni bulacağız. Seni bulacağız oğlum. Yakalayacağız seni. Bitti işin.
Rekor kırdım.
Bence rampayı arttır. Rampada ne oluyor? Hızlanıyor muyuz? Tam startta basıyorsun. Of. Evet. Yusra başlarım senin rekoruna. Bu ne ya? Her her rekor mu? Adam adam. Adamın kafası böyle arkadaşlar. Arkaya döndü. Yani <laughs> komple vücut yamuldu.
Gözü ağzı burnu yok.
<laughs> Bas. Hop. O kadar gidemezsin Yusra. Allah! Bisiklet diye vuracak mı? Tamam. Çok iyisin. Her atışın bir rekor oldu senin.
Rekor kazandım. Keşke şurada şöyle dönsek.
Şimdi özel diyor, bu neymiş? Ha, bunlar var. Bunlar var. Tamam, shop. Shop'ta bunlar var. Bunlar var. Şurada.
Şapka.
<coughs> Evet. Şapkalı olsa ne olur? Şapkalı olursa kafaya da şapka yapılır. Bak şimdi bak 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 bak. Hop! Good diyor. İyi değil demek ki. İniyor. Anam benim kırıldı. <laughs> Yalnız yan çok değişik bir ortam.
Rekoru kazanamadım.
Yanında çocuk basket oynuyor. Bu çocuk bisiklette kendini yere fırlatıyor. Yandaki çocuk basketi bırakıp da demiyor. Abi ne oldu sana? Hiç sıkıntı değil. Devam at kendini yere diyor. Oo, vurdu. Ho! Ay, vuruyordu neredeyse. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Benden çok daha iyi oynuyorsun. Rekor kırdın. Patlat. Hop! Ateşle bebeğim. Perfect yaptı. Kızım bassana. Neyi bekliyorsun kızım ya? Aa, kaybettin ya. Öyle beklenir mi? Ters dönmüş roket. Hadi bebeğim. Perfect. Ben kendimi bugün havalandırıyorum. Evet, kafa indi, kafa indi. Vur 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 vur. Anam, anam Batman gidiyor.
İki kişi gidiyor bir de.
Dur, parayı arttıracağım. Para önemli. Yok, arttırmayacağım, bunu arttıracağım. Oyna kızım.
Açmadık şu an.
Yapıştır bakayım şu bisikletin şeylerine, pedallarına.
Tamam.
Ben adamı yere yapıştır demedim. Bisikletin pedallarına yapış dedim. Yanlış anlaşılma oldu. Oo! Gene bir balıklama dalış. Mükemmel. Şehrin içine gidiyoruz. Ezme.
<laughs>
<laughs> Oo, şapkasını almış. Bak çakal seni bak. Yusra ne yapıyorsun kızım? Bayağı abarttın olayı sen ya. Ne oluyor kızım? Her el bir rekor, her el bir rekor. Hop. Vurdu. Abicim bak biz buradan atlıyoruz. Burası atlama pisti. Yapmayın. Çok iyi basıyorsun. Anam nazar değdi. Anam. Bas bas kızım bas. Kızım elini çekip bassana. Allah'ım ya Rabbim ya. Basamadın. Mouse'a basılı tutuyor. Şimdi niye arttırayım? Rampayı arttırıyorum. Bak şimdi bak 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 bak. Hoppa hadi ve şehrin içine daldık. Patlattı. Dizler kırıldı.
Tel var.
<laughs> Aha şimdi Süpermen'in şeyini mi aldık? Batman'in.
Hı hı.
Pelerini mi? Hayır ya. Oğlum pelerini alsana, havada daha iyi süzülürdük ya. Bas. Huu! Bas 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 bas. Roket çıktı. Roket ayrıldı. Evet. <laughs> Paraya verebilirdin kızım. Patat. Adam yüzüstü. Oha. Yok artık bu kadar. Bu gerçekten bir ayılıktı. Çok kaba bir davranıştı.
Baba bak patates.
Ana patates kafa bizi kutluyor. Geleceğiz ya birazdan. Rokete verseydin.
Şimdi birazcık para atsın da ondan sonra.
Kızım bassana. Neyi bekliyorsun kızım? Bassana. Geçmiş olsun kızım. Affı yapma kızım ya. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah ya Rabbil alemin. Allah'ım bu kadar. Bu kadar akıl fikir ver ya Rabbil alemin. Tövbe estağfurullah. Roketi ver bakayım canım. Şimdi bas hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet perfect. Geliyor bebeğim. Ayrıldı füze. Şehrin içine dalıyoruz. Rekor. Tam yüz altmış dokuz metre uçtuk. O sepetle mi gideceğiz bundan sonra? Arkadaş yere düşmüş adama çarpıp da yere düşmek ne kadar saçma oluyor. Good dedi. <laughs> Adam böyle oluyor bak adam. Jöle gibi sallanıyor. <laughs> Arkadaşlar gidin ya, patates adamı yollayın bize. Rampayı yükseltebilirdi Yusuf. Çok iyi olurdu. Basılı tut. Evet bas. Beni geçtin mi? Kırıldı dizleri. Evet. Adam belden gitti. <laughs> Aa! Oğlum pelerini al diyorum sana. Yusuf niye rokete vermiyor?
Gidemezsin. İmkansız. Bas. Roketim var kızım. Roket solda bak, ben sana göstereyim. Ben. Hadi. Oba. Bak şimdi hazır mısın? Evet. Şehre dalış yaptık. Aa, şehre girdik. Power Ranger. Bizim zamanımızın çizgi filmi Power Ranger, asla unutmam. Ben maviydim. Tamam kızım. Bastır gaza. Senden bir rekor bekliyorum bebeğim. Rekor kırana kadar sen de bas. Basılı tut, basılı tut. Yusroş'um. Canım bir tanem.
Ama haksızlık.
Kırma. Ne haksızlık canım. Bekle, ayar çekelim. Roket, rokete bakalım. Bekle canım. Sakin ol. Roket alabiliyor muyuz? Şunu alabiliyoruz. Aa, bunlar kıyafetmiş. Roketi güçlendirme. Yok. Kafa, şapka. Şapkayla uçalım. Başka. Bu ne? Bu veriyor. Bunu veriyor. Aa, yüz x veriyor. Tamam. iki yüz metre fırlarsam bundan verecekmiş. Tamam, önemli değil. Oyna kızım.
Hı.
Hmm. Ben niye rekor kıramadım? Bas. Evet. Patates kafaya vuruyor mu? Yok. Bas. Bir daha oyna. Bas kızım. Rampayı yükselt. Kızım mouse öyle vurulur mu? Kızım çekiç getireyim. Hırsını alamıyorum. Oo! Evet. Hadi bebeğim. Rekor mu geliyor? Evet geldi.
Sıfırlancım.
Mükemmel bir atlayış. Hadi bir el daha oyna. Tamam. Perfect yap ama. Perfect, basılı tut. Evet oğlum, sal kendini aşağı. Uçtu Yusroş. Uçtun. Aha! Vallahi beni geçti. En iyi rekor Yusroş'umda. Arkadaşlar bisiklette en uzağa bütün kemikleri kır oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ben ve abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.